Taş. Atacak taşım var. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ak kamlar kayın ağacı dibinde, yer anaya yalvardılar. Dudakları mühürleyin, taşın sırrını vermeyin, İnsanoğlu bilmesin. Bir insan dahi bilse sır sır olmaz. Beş döngü taş olur. Ateş taş olur. Toprak taş olur. Metal taş olur. Su taş olur. Ağaç taş olur. Hayat kurur, taş olur. Taştan yağ çıkar, hayattan çıkmaz olur. Taşı başa, başı taşa vura vura öğrendi insanoğlu. Taşın sırrı sır olmaktan çıktı. Başımıza taş yağdı taş. Ormanlar kesildi, ağaçsız şehir oldu. Denizler dolduruldu, dereler hes oldu. İnsanlar çoğaldı, hayvanlar yok oldu. Ateşle, atomla oynandı, taşlar yalan oldu. Kalpler taş, aşklar tek taş oldu. Her yer beton, insanlar müşteri, insanlık yok oldu. Beton, soyguna malzeme, milletin anasına küfür oldu. İsmail Altay.